Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, DW Haber'e hoş geldiniz. AKP'nin anayasa değişikliği için HDP'yi ziyaret etmesine Cumhur İttifakı'nın ortağı MHP'den son derece doğal ve doğrudur tepkisi geldi. MHP lideri Bahçeli'nin açıklamalarına muhalefet partileri nasıl tepki gösterdi? Bu konunun ayrıntılarıyla başlayacağız yayınımıza. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi HDP'li vekilleri haklı buldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2016 yılında dokunulmazlıkları kaldırılan ve tutuklanan 13 HDP'li milletvekili tarafından açılan davalarda hak ihlali kararı verdi. Yabancı mafya neden Türkiye'ye geliyor? Sırbistan uyruklu uyuşturucu kaçakçısının İstanbul'da yakalanması yabancı mafya sorununu gündeme getirdi. Gazeteci Timur Soykan özellikle Balkan ve Kafkas kökenli suç örgütlerinin Türkiye'de etkin olduğuna işaret ediyor. Meslek eğitim merkezlerine eğitimcilerden tepki. Eğitimcilere göre meslek eğitim merkezleri öğrencileri okuldan koparıyor ve ucuz iş gücüne dönüştürüyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, AKP'nin HDP'yi ziyaretiyle ilgili beklenen konuşmasını yaptı ve ziyareti doğal ve doğru bir adım olarak değerlendirdi. Bahçeli, CHP neyse HDP de odur sözleriyle ana muhalefet partisine yüklendi. Peki Bahçeli'nin açıklamalarına CHP, İYİ Parti ve HDP'den nasıl tepkiler geldi?
AKP'nin anayasa değişikliğiyle ilgili HDP'ye yaptığı ziyaret tartışmaya neden olmuştu. Ziyaretin özellikle MHP tabanında rahatsızlık yarattığı iddia edilirken gözler bugün Devlet Bahçeli'nin yapacağı konuşmaya çevrilmişti. Bahçeli bugün konuştu, ziyareti doğal ve doğru bir adım olarak değerlendirdi.
AK Parti heyetinin CHP ile kurduğu temasa ses çıkarmayanların bizim sırtımızdan HDP'yi dillerine dolamaları müflis ve müfsit bir tavırdır. Bizim gözümüzde HDP neyse CHP de odur ve aynısıdır.
Peki Bahçeli'nin bu sözleri muhalefet tarafından nasıl karşılandı? HDP yönetimi hem anayasa değişikliği hem de Bahçeli'nin sözleriyle ilgili yanıt için yarını bekliyor. HDP eş genel başkanı Mithat Sancar, bizim ilkelerimiz belli. Biz demokratik işleyişi esas alan bir partiyiz. Bize gelen teklifi kurullarımızla tartışmadan görüş açıklamayız sözleriyle yarınki MYK toplantısına işaret etti. CHP'de ise Bahçeli'ye ve AKP'ye tepki var.
20 sene bu ülkeyi yönetip temel sorunlar konusunda çözüm üretmemiş samimiyetsiz bir partinin samimiyetsizliğinin devamı olarak görüyorum. Türkiye'nin temel meselelerini çözmeyeceksiniz, onun üstüne rant devşireceksiniz, seçimden seçime hatırlayacaksınız. Bu samimiyetsizlik. CHP Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek ise Bahçeli'nin tutarlı olmadığını ileri sürdü. Herhalde bundan sonra HDP ile görüşen hiç kimseyi suçlayamayacaktır, tutarlı olmak gerekir dedi. İYİ Parti Meclis Grup Başkanı İsmail Tatlıoğlu da anayasa değişikliği ile ilgili mecliste grubu bulunan partilerle görüşülmesinde bir sakınca görmediklerini belirtti. Tartışma Cumhur İttifakı ve AK Parti'ye ait bir tartışmadır. Onların kendi kabullerinden ve kendi konuşmalarıyla ilgili kendi içlerindeki tartışmadır. Onların meselesi olduğunu görüyoruz. HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ise Bahçeli'nin bugüne kadar insan hakları sorunları ile ilgili hamasi bir dil kullandığını öne sürdü.
Sayın Devlet Bahçeli bu sefer gürlemedi. Demek ki memleketin insan hakları sorunlarını çözmek için böyle hamaset yapmak, gürlemek, boş laflar etmek gerekmiyor. Yapılması gereken demokratik siyasete uyum sağlamak, istişareyi normal karşılamak, doğal karşılamak. Biz bu anlayışın devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Gergerlioğlu görüşmeyi doğal karşılamaya yönelik anlayışın devam etmesi gerektiğini belirtti.
Muhalefetin de HDP ile görüşen AK Parti'nin bu görüşmesini kriminalize etme çabasının son derece yanlış olduğunu, bunların doğal görüşmeler olduğunu bilmeleri ve Kürt meselesinde imtihanları kaybetmemeleri gerektiğini söylüyoruz.
AKP Grup Başkan Vekili Bülent Turan da mecliste gazetecilere yaptığı açıklamada HDP'ye karşı duruşlarında bir farklılık olmadığını belirtti. MHP ile aramızda bir gerginlik de yok. Tüm bu konuşulanları gülerek seyrettik. MHP bizim rakibimiz değil, refikimiz. Bahçeli'nin bugünkü açıklaması da o nedenle bizi şaşırtmadı. Böyle bekliyorduk. AKP'li Turan, HDP ziyaretinin MHP'nin bilgisi doğrultusunda gerçekleştiğini de sözlerine ekledi.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aralarında eski HDP eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın da olduğu HDP'li 13 milletvekilinin yaptığı başvuruda kararını açıkladı. 2016'da dokunulmazlıkları kaldırılan ve tutuklanan milletvekilleri tarafından açılan davalarda hak ihlali kararı verdi. Karar gereği Türkiye davacılara toplam 184.600 euro manevi tazminat ve mahkeme masrafı ödeyecek.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi 2016'da dokunulmazlıkları kaldırılan ve tutuklanan 13 HDP'li milletvekilini açtığı davada haklı buldu. Mahkeme Figen Yüksekdağ, İdris Baluken, Abdullah Zeydan, Ferhat Encu ve Ayhan Bilgen'in aralarında bulunduğu 13 vekil hakkında yargı organlarının verdiği geçici tutukluluk kararını keyfi ya da akıl dışı olarak tanımladı. Kararda bu konuda iç hukukun yeterince net olmadığı belirtildi. Mahkeme, Anayasa Mahkemesi önünde konuyu gündeme getirmeyen Ayhan Bilgen dışındaki tüm davacıların ifade özgürlüklerinin ihlal edildiği sonucuna vardı. Davacı milletvekillerinin iktidarı hedef alan eleştirel düşünceler dile getirdikleri için tutuklandıklarına dair tezini de haklı buldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi davacı milletvekillerinin AYM önündeki sürecin uzunluğu konusundaki şikayetlerini ise parlamenter dokunulmazlığı gibi hassas bir konu olması ve AYM'nin iş yükü nedeniyle reddetti. Davacı HDP'li milletvekillerinin derhal serbest bırakılmaları için Türk hükümetinin her türlü önlemi almasını istedi. Karar gereği Ankara davacılara toplam 184.600 euro manevi tazminat ve mahkeme masrafı ödeyecek. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı 1'e karşı 6 oyla kabul edildi. Karara karşı tek oy Türk Yargıç Saadet Yüksel'den geldi. HDP'li 13 milletvekili 2017 ve 2018 yıllarında tutukluluk kararlarını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımıştı.
Türkiye son yıllarda birçok yabancı suç örgütünün adının karıştığı olaylarla gündeme geliyor. Son olay Sırbistan uyruklu uyuşturucu kaçakçısı Željko Božanić'in İstanbul'da yakalanması oldu. Ama daha önce de İstanbul'da mafya infazları yaşanmıştı. Peki yabancı mafya neden Türkiye'yi tercih ediyor? Gazeteci Timur Soykan'a göre bunda mafya örgütlerinin cezalandırılmaması ve varlık barışı önemli rol oynuyor.
Interpol'ün kırmızı bültenle aradığı Sırp çete lideri Željko Božanić'in İstanbul'da yakalanması gözleri Türkiye'deki yabancı mafya sorununa çevirdi. Gelişmeler Türkiye'nin yabancı mafyanın merkez olarak kullandığı bir ülke haline geldiğini ortaya koyuyor.
Türkiye'de en etkili yabancı mafya örgütleri Balkan suç örgütleri, yani Balkanlarda yapılanmış, merkezleri Balkanlarda olan mafya grupları ve Kafkas suç örgütleri. Kafkas suç örgütleri arasında işte Azerbaycanlılar, Gürcüler, Çeçenler, böyle yapılanmalar var. Aynı zamanda son dönemde özellikle Orta Asya'dan işte Kazak, Özbek mafya gruplarında Türkiye'de etkili olduğunu görüyoruz.
Soykan, suç örgütlerinin Türkiye'yi tercih etmelerinin başlıca nedeni olarak coğrafi konumunu gösteriyor. Avrupa'ya uyuşturucu sevkiyatında yolların Türkiye'de kesiştiğine işaret ediyor. Bu konuda en dikkat çeken örnek İranlı uyuşturucu kaçakçısı Naci Şerif Zindaşti oldu. Türkiye'de önce uyuşturucu suçundan sonra da cinayet azmettiriciliğinden tutuklandı ancak şaibeli kararlarla tahliye edildi ve kayıplara karıştı.
İstanbul ve Antalya'da aynı zamanda mafya infazları yaşandı. Türkiye özellikle Azerbaycanlı mafya grupları arasındaki hesaplaşma alanı oldu. Mafya liderleri Rövşen Caniyev ve Nadir Salifov arasındaki hesaplaşmada kendileri dahil 4 kişi öldürüldü. Uyuşturucu kaçakçısı olan Sırp Jovan Vukotic'in öldürülme nedeni ise Karabağ kökenli mafya grubu Kavaç Çetesi arasındaki uyuşturucu rantı mücadelesi oldu. Peki son yıllarda yabancı suç örgütleri neden Türkiye'ye geliyor? Gazeteci Timur Soykan'a göre Türkiye Balkan mafyasının arka bahçesine dönüşmüş durumda. Bu durumun başlıca nedeni olarak da yargıya işaret ediyor.
Yani Sedat Peker'in ifşalarından sonra hiçbir dava açılmıyor olabilir, işte Türkiye kamuoyu unutuyor olabilir ama suç örgütleri burada Türkiye'de cezasızlığı görüyorlar. Yani yabancı suç örgütleri de Türkiye'de Zindaşti'nin nasıl 6 ay sadece tutuklu kaldıktan sonra uyuşturucu baronu olmasına karşın kurtarıldığını görüyor. Mafya örgütlerinin cezalandırılmadığını, onlara dava açılmadığını görüyor. Veya işte siyasi bağlantıları, bürokrasi bağlantılarını, yani bu kirliliği görüyorlar. Ve burası onların sığınabilecekleri kirli bir iklim olarak tarifleniyor.
Gazeteci Soykan, kara paranın mafyanın girişini kolaylaştırdığı görüşünde.
Kara para, yani bu Türkiye varlık barışları 9 yıl, 10 yıl geçti. Sürekli uzatılan varlık barışında paranın kaynağının hiçbir şekilde sorulmayacağı, hatta vergi bile alınmayacağı vaat ediliyor. Bu kara paranın daveti demek zaten mafyayı Türkiye'ye davet etmek demek.
DW Haber'e konuşan eski Emniyet Müdürü Hanefi Avcı ise son yıllarda savaş ve sosyal çalkantılar nedeniyle Türkiye'ye yönelik insan göçü olduğuna işaret ediyor. Avcı, uygulanan vize politikasının da yabancıların Türkiye'ye geliş gidişini kolaylaştırdığını belirtiyor. Devletin bunları hassasiyetle izlemesi, tedbir alması ve bunlara yönelik çalışma yapması gerekiyor. Türkiye'de güvenlik kurumlarının daha çok günlük siyasi gelişmelere göre hareket ettiğini belirten Avcı, bunun devletin yabancı mafya gruplarını tespit etmesi açısından zafiyet oluşturabileceğini kaydediyor. Eski MİT Müsteşar Yardımcısı Cevat Öneş'e göre de suç örgütleri hukuksuzluğun olduğu yerleri tercih ediyor. Öneş, söz konusu suç örgütlerinin özellikle uyuşturucu konusunda Türkiye'yi salt köprü olarak değil, pazar ve üretim merkezi olarak da gördüğünü söylüyor.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın A101 ile imzaladığı protokolle gündeme gelen mesleki eğitim merkezleriyle ilgili tartışmalar sürüyor. Eğitimciler bu merkezlerin lise öğrencilerini eğitimden kopardığı ve ucuz iş gücüne dönüştürdüğü eleştirisini dile getiriyor. DW Haber'e konuşan Eğitim-İş Sendikası'ndan Gül İnce, çocuklar günde 12 saat çalışıyor, sırt, bel ağrısı ve ayaklarının şişmesinden şikayetçiler diyor.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın market zinciri A101 ile imzaladığı ve tepkiler üzerine iptal edilen protokolle gündeme gelen Meslek Eğitim Merkezleri yani MESEM'ler, lise öğrencilerini eğitimden kopardığı ve ucuz iş gücüne dönüştürdüğü için eleştiriliyor. 2021'de Mesleki Eğitim Kanunu'nda yapılan değişikliklerle MESEM'lerin yaygınlaştırılması amaçlandı. Bu bağlamda MESEM programındaki 9, 10 ve 11. sınıftaki öğrenciler çıraklık eğitimi kapsamında asgari ücretin %30'unu alabiliyorlar.
Bunların hepsi devlet tarafından işletmeciye aktarılıyor. Şimdi bu aynı zamanda devlet bütçesi eliyle işletmecilerin desteklenmesi anlamına gelebiliyor.
Öğretmen ve sendikacı Gül İnce, MESEM programına katılan öğrencilerle yaptığı görüşmede dile getirilen şikayetleri şöyle sıralıyor.
14-17 yaş aralığından bahsediyoruz. Akranlarından uzakta, vasıfsız eğitim almak zorunda kalan, yorgunluktan ders çalışamayacak durumda kalan öğrenciler. Benim öğrencilerden duyduğum şöyle bir şey var mesela: 12 saat çalışıyorlar günde. 12 saat sırt ağrısından, bel ağrısından, ayaklarının şişmesinden şikayet ediyorlar. Ders çalışamadıklarını söylüyorlar. Okula gelmek istemiyorlar çünkü çok yorgun kalıyorlar.
İnce'ye göre işyerlerinde ustaların insafına bırakılan öğrenciler taciz ve şiddet başta olmak üzere fiziksel ve psikolojik tehlikelerle baş başa bırakılıyor.
Kısa vadede bir aile ekonomisine katkı olabilir bu. Ama uzun vadede bakarsanız bu çocuk vasıflı bir eğitim almayacak, nitelikli bir beceriye sahip olmayacak. Gelecekte çalışacakları kazanma güçlerini azaltıyorsunuz ve dolayısıyla bir yoksulluk döngüsü içine giriyor öğrenciler.
Sosyal politika uzmanı Doçent Doktor Serkan Öngel eğitim alanında ticari kaygıların öne çıkmasını eleştiriyor.
Bir ucuz iş gücü deposu haline gelmemesi gerekiyor bu alanın. Mevcutta bunu sınırlandırıcı bir takım düzenlemeler var ama bunlar yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı ve MESEM öncülüğünde uygulanan programlardan biri Ustalık Telafi Programı. Bu program kapsamında devlet işverene 27 hafta süren program boyunca her çalışan için net asgari ücretin yarısını ödüyor. DW Türkçe'nin araştırmasına göre söz konusu program çerçevesinde oluşmuş bir piyasa var. Program için işverenlere danışmanlık hizmeti veren şirketler bulunuyor. Program hakkında bilgi almak için kimliğimizi gizleyerek bu danışmanlık şirketlerinden birini aradık.
6 haftalık bir eğitim süreci var ama bu eğitim sürecinde de hani bir okula gidin orada illa eğitim görün demiyoruz. Dediğim gibi usta öğretici atadığımız için usta öğreticiler zaten sizin şu anda çalışmış olduğunuz, yani yapmış olduğunuz işi usta öğreticiler size eğitim veriyormuş gibi gösteriyor kursiyerlerinize. 6 hafta sonrasında da bir sınava tabi tutuluyorlar. Bu sınavdan kursiyerler başarılı olsun ya da olmasın, işveren olarak devlet size asgari ücretin yarısı kadar teşvik sağlıyor tek bir personeliniz için.
Diğer bir şirket yetkilisi ise işleyişle ilgili şunları söyledi.
Hocalarımız her ay geliyorlar genellikle.
Çalışanlarımızdan birkaç tanesini kontrol ediyorlar, çalışmaya devam ediyorlar mı, etmiyorlar mı diye çay kahve eşliğinde sohbet muhabbet olarak. Ondan sonrasında 6 ay sonunda sınava tabi tutuluyor.
Devletin meslek liselerine yapması gereken katkının özel sektörün cebine girdiğini dile getiren uzmanlar, meslek eğitim koşullarının denetlenmesi gerektiğinin altını çiziyor.
Bu haberimizle bültenimizin sonuna geldik. DW Haber günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte YouTube ve Twitter canlı yayınlarında sizlerle olacak. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.